oluyor ne bitiyor ne diye. Eee kaç bölüm oldu Kuzey Güney? 50. bölümü çekiyoruz. 50. bölüm. Maşallah. Bütün dizideki herkese de buradan selam söyleyelim. Evet. evet bize. Evet. Eee 50 bölümü biz 2 dakikada anlatmaya gayret ettik. <laughs> Yaprak dökümünde 2 dakikada anlatmıştık. Bu biraz daha uzun sürdü. 2 dakikadan biraz daha uzun sürdü. Aslında olaylar o kadar uzatıldığı kadar değil. Iki dakikada <laughs> insanlar bunu anlatabiliyor hep beraber Kuzey Güney'in bir iki dakikalık versiyonunu izleyelim. Buyurun. Cem Bey'i çok seviyorum. Ona açılmaya gidiyorum. Ha, Güney benden önce açılmış. İçeyim bari. Çok içmişsin. Sarhoşsun. Arabayı ben kullanayım. Ah, anam adama vurduk. Öldü. Benim yarın sınavım var. Hapse giremem. Benim yarın sınavım yok. Ben hapse giderim. Tabii ki sen gireceksin. Canım oğlum Güney mi girsin hapse? Ben Ferhat İti. Sana hep kırlık yapacağım Kuzey. Yapmazsan Ben Banu Sinan Ali. Zenginim, güzelim, gıcığım. Cemre'yle nişanlı olan Güney'i seviyorum. Ben de Cemre'yi bırakıp Banu ile evlenerek sınıf atlamak istiyorum. Ulan hayvan ev. Sen ne şerefsiz, ne haysiyetsiz adammışsın. Çıktığın yerimi beğenmiyorsun. Böyle sınıf atlamak mı olurmuş? Dalılama! Sen bak babana Güney. Hangi Sınıfı yavrum. Hatta sınıfı atlarken beni de yanına al. Canım evladım benim. Ben Cemre. Gerizekalı Güney beni terk etti. Olsun. Güney gider, Kuzey gelir. Hapisten yeni çıktım. Adam durup para kazanıyorum. Abimin eski nişanlısı diye Cemre'ye uzak durup adamlarla yakın dövüşüyor. Ulan hayvan herif. Sen ne serse ne dövüşken bir adam oldun lan başımıza. Hiçbir mi akıllanmayacaksın lan sen? Kuzey'le öpüştük hamile kaldım dedim. İnandı salak evleneceğiz. Tabip sen elleme benim yaramı onu bana bul getir saçlarını yol getirin. <laughs> ben Zeynep yurt dışından yeni geldim. Şu anda kuzeye aşık oldum. Kuzeye esas ben aşığım. Cemil, ileride ben seni barışa yapacağım. <laughs> Avucunuzu yalayın. Kuzeyle ben evlendim. Banu ile evlendim ama aklım Cemre'de. Ulan hayvan herif. Sen ne aşağılık, ne serseri, ne pesbaye, ne ketum bir adamsın lan! Sende hiç utanma sıkılma yok mu? Atlamışsın sınıfını işte otur oturduğun yere! Ben de Cemre'yi seviyorum ama Simay karısıyla evliyim, Zeynep'le çıkıyorum. ile makarayı kurdum. Defa borcumu ödemek için de Kuzey'le ortakmışız gibi yapıyoruz. Dümenden! Ulan hayvan herif. Sen ne işi biliyetsiz, ne entrikacı, ne katak adamsın lan? Böyle vefa bozucuma denir lan! Sussam olmuyor, susmasam olmaz. Dil dursa hakim bey, tende can durmaz. Kötlük yapmaya doyamıyorum, şimdi Sima'yı kaçırdım. Lan! Kuzey'i mezara koydum. Lan Ferhat! Ali'yi öldürdüm. Lan Ferhat! Senin ağzını Cemre'yi de kaçırdım. Yuh artık, oha! Çok kötülük yaptım, kesin başıma bir şey gelir benim. Ah! Geldi bak, kim vurdu diye gittim, ölüyorum. Kim ateş etti lan? 이마저 쉐치는!